Selamlar arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hypixel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 10. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar dünyadan dünyaya geçtiğimize, yani desem, nasıl desem, baltamız olsa bir yankı lobimizde baltamız gelmeyecek yanımızda. Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle eklenti eklememiz lazım. Eklentilere geliyoruz. Size bir tane şey vereceğim. Bunu kopyalamayın. Bu sürümü ve nereden geçireceğiniz bu. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyoruz. Ben bunu size Discord sunucumda veririm arkadaşlar. Bunu arkadaşlar Motorite burada gördüğünüz gibi sürüm, bu da arkadaşlar sürümü. Şimdi bunu indirmiştik, bu lazım değil. 4.2.6 sürümünü, yani bunu bakın gördüğünüz gibi bunu indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra şimdi bunu indirdikten sonra kendi kendine çalışmaz. Onu oyundan yapmamız lazım ayarlarını. Sunucumuz başlasın arkadaşlar. Ben geleceğim. Sunucumuz açılsın, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, sunucumuz açıldı. Şimdi oyuna geçelim. Açalım. Ben bir başka sürümdeyim. Onun için şey yapmayın. Başka sürüm dediğimde de nasıl desem. Neyse. Kendimize opluk verelim. Başka isimle girdim yani Minecraft'ta. Öyle diyeyim. Şimdi kendimize opluk verelim arkadaşlar. Bu üçüsü de benim account'um. Hesabım yani. Şimdi giriyoruz, opluk veriyoruz. Sonra ayarlara gelelim şimdi. Buradan not defterine giriyoruz. Burada move inv group. Bunu kopyaladık, yapıştırıyoruz. Register. Register deneme. Deneme. Girmiş, girdik mi? Şimdi pingim var. İyi. Evet, girdik şimdi. Kopyaladığım şeyi yapıştıralım. Çok ping var ya.
Evet, şimdi edit diyoruz. Bunu da kopyaladık, yapıştırıyoruz. Ha, ben 1.16 sürümden girdim, onun için böyle yapıyor. Neyse. Şimdi default diyoruz. Sonra bunu dedik. World dedikten sonra 1 diyoruz. 1 1. 1 dedikten sonra World Nether. Bunu da yapıştır. World the End. Abi, bu bir yani yanlışmışım, bunu sürüyor. Var. Evet, şimdi bu şeylerimiz oldu yani arkadaşlar. Nasıl desem yani survival'dan şeyimiz gelmeyecek buraya. Sonra şimdi Skyblock yapmamız lazım. Bunu da yapalım hızlıca. Sonra ayarlarından, dosya ayarlarından bir şeyler de yapmamız lazım. Create. Kopyaladık. Kopyala. Yapıştır. Sonra arkadaşlar benim iyice kafam karıştı var ya. Böyle diyoruz, sonra bundan iki tane şey yazıyoruz. Şimdi oldu. World'umuz oldu, survival şeyimiz bu. Sonra bunu alalım. Şimdi Skyblock yapmamız lazım. Ping çok ya. Create. Sonra Skyblock. Sonra Worlds. Worlds. Sonra Iridium Skyblock yazdık. Sonra World Iridium Skyblock Nether. Bunu da yapıştır. Sonra Iridium Skyblock The End. Bunu da yapıştır. Kopyalayalım. Bunu da yapıştırdıktan sonra böyle diyoruz. Bunu sonra al. Çok oldu, al. Sonra yine bu.
Sonra mv reload yazdıktan sonra yaptığımız her şey oldu. Şimdi ayarlardan geliyoruz buraya. Yani dosyalara. Dosyalardan kapat. Buradan plugin kısmına geliyoruz. Bir iki tane ayar var, onu yazmamız lazım. Şimdi buradan Multiverse Inventories, bunu giriyoruz. Papkasına girdikten sonra şimdi buradan groups diyor. Buna girelim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi buradan Worlds'ı siliyoruz. Silelim bunu. Böyle sil. Bunu da böyle koyuyoruz. Burasını siliyoruz. Sonra kaydede basıyoruz arkadaşlar. Kaydettikten sonra yine mv reload yazdıktan sonra oldu. Şimdi kreatife geçelim. Kreatife geçelim. Reklam. Evet, kreatife geçtikten sonra elimize bir şey alalım. Yani bu. Sonra survival'ımıza geçelim. Bastım. Siz ona bakmayın. Gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok. Siz de böyle olmaz arkadaşlar. Ben bir şeyleri ters yaptım. Evet, kreatife geçelim arkadaşlar. Ping. Ya ping. Şimdi elimize bir şey alalım. Buradan da bunu aldık. Lobby diyoruz. Gördüğünüz gibi elimizdeki şey gelmedi. Bu buradan aldığımız şey yani. Bunu at böyle. Kendimiz silelim. Sonra buradan Skyblock. Skyblock böyle. Buradan da bunu alıp buraya geliyoruz. Yani gördüğünüz gibi her şey çalışıyor arkadaşlar. Benim pingim var öyle. Çok çekemem yani. Bugün ping daha fazla. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir ya ben neyse. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir videonun da sonuna geldik. Bay bay.